27 Mayıs. Şimdi önümüzdeki günlerde kestaneler açacağı için kestanede çok polen geliyor. Başka karaçalı'yla birlikte. Şimdi o polen geldiği zaman çerçeveler bloke oluyor ve bu da oğul eğilimine sebep oluyor. Polen, fazla polenden. Ben de nasip olursa bu kestane döneminde zaten bizim burada fazla polen gelmiyor, yani havalar kötü olduğu için fazla polen olmuyor. Getiremiyorlar arılar. Devamlı sis. Bakın bugün yine tepeler sis. Hatta bir ara buraya da çöktü yine. Yine sis yani. Bizim kaderimiz böyle. Ava. Bu sahil bantı böyle. Yani diyeceğim şu, polen geleceği için, fazla bloke olacağı için ben de polen tuzakları, varroa çekmeceleri ve polen tuzakları. Zaten bunları çok kullanmadım da. Çatıda duruyorlardı. Pislenmişlerdi. Bugün bunları çeşmede yıkadım. Temizleyebildiğim kadar temizleyedim. Zaten kullanılmamıştı. Yani çatıda pislenmişti biraz işte. Onları temizledim. Birkaç tane aldım böyle. Hepsini de almadım. Nasip olursa bakalım birazcık polenlerini almaya çalışacağım. Yani bunu burada polen almak niyetim değil aslında. Hani polen toplamak niyetiyle değil. Polenden bloke olmasın. Çerçeveler bloke olunca oğul eğilimi çoğalıyor. O yüzden kestane zamanı oğulla gitmesini istemiyorum. Sırf bu yüzden biraz polen almak istiyorum yani bu kestane döneminde. Herkese kolay gelsin. Bereketli sezonlar.